Peki kokoreçin özelliği nedir siz bu kadar yıldan beri yaptığınıza göre lezzet lezzetli bir kokoreç nasıl yapılmalıdır?
Lezzetli bir kokoreci yüksek ateş vermemek lazım. Aheste aheste pişmesi lazım. Tabiri caizse ilik gibi. Bir de e, bizim ustalarımızdan hep öğrendiğimiz kokoreci şişlerler. Aslında şişlenmemesi lazım. Suyunu dışarıya almamak lazım. En iyi kokorecin olması için. İçindeki su dönecek.
Yani şişlenmek demek kızartırken şişliyorlar.
Şişliyorlar.
Sabitlemek için. O mu?
Evet, sabi, hem sabitliyorlar hem de içindeki suyu dışarıya alıyorlar. Aslında içindeki su içinde kalmalı, şişlenmemesi lazım.
Kurumasın diye.
Kurumasın diye. Yani yüksek ateş vermeyeceğim, malı kavurmaması.
Yani neyle o? Odun, odun ateşi.
Odun ateşi de olur, kömür ateşi de olur.
Ha, yani ama ga- gaz olmaz diyorsun.
Yok, pek lezzetli olmaz.
Olmaz. O ga- gazlı tablalı şeyler vardır ya, onlar da olmaz.
Lazım. İlla ki kömür olacak. Yok, yok, olmaz.
Ha.
Olmaz ve sade yenir aynı zamanda. Biz İzmir tabir ettiğimiz İzmir usulü kokoreç yenir. Doma, İzmir usulü kokoreç sade yenir.
Nedir o?
Sadece kimyon, kekik, pul biber.
Ha.
Domates, biber olmaz.
İstanbul'da bazıları domates biber yapıyorlar.
İstanbul'da yapıyorlar. Yapıyorlar da oranın özelliği öyle yapmışlar. Hani burada Antalya'da yemezler.